Evet, merhaba değerli YouTube ailesi, merhaba Fenerbahçe ailesi. Arkadaşlar yarın Fenerbahçe'mizin Galatasaray'la maçı var. Süper Kupa. Kupayı almak istiyoruz. Bütün Fenerbahçelilerin aklında şu anda kupa var. Şimdi beyler ben e, birkaç böyle yorum yapmak istedim. E, bu maçı şöyle biraz masaya yatıralım. Biliyorsunuz e, bir hafta önce Fenerbahçe'miz Kadıköy'de Galatasaray'la oynadı ve sıfır sıfır kaldı. Kısır bir maçtı. İki takımın da şutları yoktu. E, hesaplar vardı bana göre ortada. Ama ne olursa olsun Fenerbahçe'ysen Kadıköy'de Galatasaray'ı da yeneceksin. sıfır sıfıra sevinmek, liderlik devam ediyor demek çok yanlış. Çok çok yanlış. Bu benim kendi düşüncem. Neyse, bu maçla ilgili değil de önümüzdeki maçla ilgili bir konuşma yapmak istiyorum. Burada e, şöyle bir şey söylemek istiyorum. Fenerbahçe kupayı nasıl alır? Fenerbahçe kupayı nasıl kaybeder? Yani iki tane seçeneğimiz var, doğru mu? Ya kupayı vereceğiz ya kupayı alacağız. Ben nasıl alabiliriz ya da nasıl kupayı kaybederiz? Bunları sizlere tek tek anlatacağım. Bu video maç sonunda sizlerden rica ediyorum, maç sonunda tekrar izleyin. Kupayı alsak da izleyin, kupayı kaptırsak da izleyin. Ve maçın sonunda bu videoyu tekrar izlediğinizde e, benim ne kadar doğru analizler yaptığımı hep birlikte göreceğiz. Evet, şimdi geçelim e, maça. İsmail Kartal. Ben her zaman söylüyorum, açıkçası dürüst olmak gerekirse yayınlarımda da söylüyorum, TikTok yayınlarında. İsmail Kartal'a çok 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 güvenmiyorum. Adana maçları, Trabzon maçları gibi maçlar. Ben Beşiktaş galibiyetini kesinlikle hani ya derbi kazandık filan bu gibi söylemlere girmeyeceğim. Beşiktaş'ı bugün kusura bakmayın herkes yeniyor. Kötü bir Beşiktaş'ı yenmişiz. Hiç sıkıntı değil. Yani bunu hani bir derbi başarısı olarak görmüyorum. Adana deplasmanında değişik oyuncuların geç girişi, Trabzon'da bir sıfırdan üç bir olup hala oyuncu değiştirmemesi, Galatasaray'da yine aynı şekilde oyuncu değişikliklerinin geç gelmesi, doksan artı üçte Batshuayi'nin girmesi gibi e, bunlardan dolayı bana göre Fenerbahçe e, puanlar kaybetmiştir Beşiktaş hariç. Kimse kusura bakmasın arkadaşlar. Kimse kusura bakmasın. E, hocamız biraz takımı korkak oynatıyor. Korkak oynatıyor. Elinoğlu üç tane forvetle çıkıyor Kadıköy'de. Biz hala tek forvette otuz dokuz yaşındaki oyuncuyu seksen dakika doksan dakika oyunda tutuyoruz. Edin Dzeko'ya lafım yok. Bu takımın kaptanıdır Edin Dzeko. Ama doksan dakika seksen dakika oynayabilecek kapasitesi yok. Arkada Belçika'nın forveti Batshuayi varsa kimse bana burada kusura bakmayacak. seksen dakika doksan dakika Edin Dzeko değişikliği gelmezse ben harbiden kızarım yani.
Arkadaşlar İsmail Kartal yetmiş ikide oyuncu değiştiriyoruz diye hepimiz kızıyorduk, hatırlayın. Bunu seksen yaptı. Ee, biliyorsunuz haftanın maçlarını, önceki maçları seksende oyuncu değiştirmeye başladı. Sonra iki hafta önce seksen sekizde oyuncu değiştirmeye başladı, hatırlayın. Ve gelinen noktada da son Galatasaray maçı doksan artı üçte Batshuayi oyunu aldı. Batshuayi kim? Batshuayi kim beyler? Kayseri maçında altı yedi maçtır kaybetmeyen, üçüncü sırada olan bir maç ve deplasmanda Kayserispor ve bu adam sana hat-trick yaparak puan kazandırıyor, liderliğini devam ettiriyor. En keskin deplasmanlardan biri diyebiliriz Adana'dan sonra. Sen ne yapıyorsun? Gelinen Galatasaray noktasında kötü bir Galatasaray'la karşı karşıyasın. Reaksiyon veremeyen Galatasaray'la karşı karşıyasın. doksan artı üçte geçen hafta hat-trick yapan oyuncuyu doksan artı üçte alıyorsun. Evet arkadaşlar, gelinen noktada bu gibi hatalar yapıyorlar. Yani ben burada İsmail Kartal'ın bana göre Fenerbahçe'yi korkak oynatıyor. Oyuncu değişiklikleriyle ilgili müthiş sorunları var. Müthiş sorunları var. Kimse doksan artı üçte Batshuayi'yi alamaz. Ki Kayseri maçında da bana göre Batshuayi silmişti. Mecburiyetten oynattı Edin Dzeko yok diye. Ondan önceki hafta hatırlayın Umut Nayır'ı almıştı, Batshuayi'yi almamıştı. Ondan önceki hafta da Batshuayi'yi almamıştı. Yani adam diyor ki ben Batshuayi ile oynamak istemiyorum. Peki İsmail Kartal'a şu soruyu soralım. Batshuayi yolladığımızda Ocak ayında Batshuayi kalitesinde bir oyuncu bulabilecek misiniz? Bak yine söylüyorum, yine söylüyorum. Ocak'ta bu adam gittiğinde Batshuayi gibi oyuncuyu çok ararız. Hem genç hem dinamik, şutları iyi, mükemmel bir oyuncu. Görev adam abi. Daha ne istiyorsun? Kent'i bitirdin. Batshuayi'yi bitirdin. Emre Mor'u bitirdin. Kayseri'de Mert Hakan Yandaş denen adamı doksan artı birlerde alacağına Emre Mor'u alsaydın bugün Galatasaray'ı belki de yenmiştik Kadıköy'de. Ya da Fred Crespo değişikliği yapsaydın bugün belki de Galatasaray'ı Kadıköy'de yenmiştik. Oyunu okuyamıyorsun. Kendi adamlarını alıyorsun. Samet, Mert Hakan Yandaş, Sevdan seni bitirebilir. Bunu da buradan İsmail Kartal'a söyleyelim. Beyler var mı yani buraya kadar bir yanlışımız varsa yazın. Mert Hakan Samet sevdası Fenerbahçe'yi şu anda inanın sıkıntıya sokabilir ki soktu da. Bu Mert Hakan Yandaş denen adamın Ocak ayında direkt kovulması lazım Samet'le birlikte. Bana burada kimse Sametçilik yapmasın. Adam bir tane artısı olmaz ya. Mert Hakan'ın bir tane artısı olmaz. Evet arkadaşlar şimdi gelelim kupa analizine. Ee, biraz doluyuz. Yani ne yapalım?
Kupa analize gel. Fenerbahçe kupayı nasıl alır? Klasik on bir ile çıkabiliriz. Bak buraya kadar hemfikir olabilirim. Tadic, İrfan, Dzeko, arkada Fred, İsmail. Bak Fred İsmail'le başlamasını da istiyorum. Crespo değil, Fred İsmail. Çünkü İsmail'in kesici özelliği var. Çünkü İsmail'in kesici özelliği var. Fred İsmail. Klasik on bire bir şey demem. Tadic, İrfan sağda, ileride Batshuayi, Fred. Kesinlikle yanına İsmail'in gelmesi gerekiyor. Ferdi Osayi, Djiku, Oosterwolde, Livakovic. Klasik on bir. Okey. Olay şu. Bu kupayı kazanmak istiyorsak bu on bire okeyim. Bakın ben normalde Tadic'e okey değilim. Kupa maçında eğer on birde King'i görürsek neden Tadic'i kestin demem. Geçelim abi önceki maça. Abi İsmail Kartal önünde bir haritam var mı? Var. doksan dakikalık bir done var mı? Var. doksan dakikaya şöyle bir bakalım. Ne yapmış Tadic? Sacha Boey kanadında sıfır. Yok. Yok baba, bana burada Tadic'çilik yapmayın. Tecrübesinden dolayı ilk on bire koyarım. Neden koydu demem. Ama doksan dakika, seksen dakika Tadic'e dayanarak King'i aldı. King Sacha Boey'i neler yaptığını hep birlikte gördük mü? Gördük. Bir Allah'ın kulu da şunu diyemez ki abi Tadic daha iyiydi. King girdi, Sacha Boey'nin kanadından gitmeye başladı. Tamam, okey. Ee, şöyle çıkmak isteyebilir İsmail Kartal. Ya ben tecrübeli oyuncularla başlamak istiyorum. Ona da okey. Önce kupayı nasıl kazanırız? Tadic, Dzeko, İrfan. Tamam, Szymański okey. Fred, İsmail okey. Abi altmışa kadar oyun bir sıfır önde de olsak, bir sıfır geride de olsak altmışıncı dakikada Batshuayi, Dzeko değişikliği. altmış beşinci dakika Tadic, King değişikliği. yetmiş ikide İrfan Cengiz değil, İrfan Emre Mor değişikliği. bir sıfır önde de olsan fişi çekmekle yükümlü olman gerekiyor. bir sıfır geride de olsak maçı döndürmen gerekiyor. Bu üçlü yetmiş ikiye kadar oyuna girmesi gerekiyor. İlk on bire lafım yok. yetmiş ikiye kadar bu oyuncular girerse yirmi beş yirmi altı dakikalık bir süreçte Fenerbahçe golü bulacaktır. Ya fişi çekecektir, ya maçı döndürecektir, ya da uzatmaya gidecektir. İsmail Crespo'yu da yapabiliriz. Sıkıntı yok. Ama ben ön, öndeki kurgudan bahsediyorum. Bu şekilde başlarsak Fenerbahçe kupaya uzanan taraf olur. Katılanlarda yorum istiyorum. Yazsın beyler. Katılanlardan yorum istiyorum, yazın. Peki kupayı nasıl kaybederiz? Galatasaray'a kupayı ellerimize nasıl teslim ederiz? Yine bir korkak İsmail Kartal. Umudum yok baba. Adana, Trabzon maçları ne zaman kriz anları devreye girdiyse İsmail Kartal'ın burada bir artısını gören var mı?
Maç bir sıfır ya da iki sıfır yenik durumdayken hiç maça müdahale edip çift forvete geçtiğini gören ya da maçı döndüren bir tane maç ismi bana alta yazın. Bana göre yok. Hep iki sıfır üç sıfır öne geçiyoruz. Oyuncu kalitesiyle ve ondan sonra oyuncu değiştiriyor. Tadic King değişikliği, Dzeko Batshuayi değişikliği. E onu ben de yaparım. Kimse kusura bakmasın. Adana'da ilk kriz anında yine oyuncuları seksen sekizde kente alan bir hocadan bahsediyorum. sıfır sıfıra yatıp lideriz sonuçta diyen bir hocadan bahsediyoruz. Trabzon maçında üç bire geldi kırk yedinci dakika, yetmiş dörde kadar oyuncu değiştiremeyen bir hocadan bahsediyoruz. Alın size iki tane kriz anı. E Galatasaray'a sıfır sıfır kriz anlarında yine doksan artı üçte Batshuayi'yi koyan bir hocadan bahsediyoruz. E hatalarından ders çıkarıyor mu? Hayır. Bana göre çıkarmıyor. Umarım burada hatalarından ders çıkarmıştır. Umarım burada doğru bir on bir ile çıkar. Bana göre yine klasik on bir ile çıkacak. Kupayı nasıl kaybederiz ona gelelim. Yine aynı Tadic, İrfan de, e, Dzeko. Yine klasik Szymański, İsmail Fred'le başladı diyelim. Maç bir sıfır geride diyelim. Allah korusun bir sıfır geriye düştük. bir sıfır geriye düşmesi İsmail Kartal yine, yine klasik beklemesi olursa kupayı kaybederiz. yetmiş beş yetmiş altıda İrfan Cengiz değişikliği gelirse kupayı kaybederiz. seksen dörtte Tadic King değişikliği gelirse kupayı kaybederiz. doksanda Edin Dzeko Batshuayi değişikliği gelirse kupayı kaybederiz. Beklerse kupayı kaybederiz. B planı yoksa kupayı kaybederiz. Fenerbahçe'nin öyle bir kadrosu var ki A ve B planları hazır olması gerekiyor ve öyle de bir kadrosu var. bir sıfırda öne geçtiğinde de bir kadro var. bir sıfırı geriye düştüğünde de öyle bir kadro var. Fişi çekebileceğim bir kadro. Hamle kadroları var. Emre Mor gibi. Bakın tekrar ediyorum. İrfan Cengiz değişiklikleri olursa kupayı kaybederiz. Geç değişiklikler gelirse kupayı kaybederiz. Fenerbahçe skora ne olursa olsun yetmiş ikide bana göre hamle oyuncularını oyuna alması gerekiyor. Tadic yaşlı ve yorgun. Kimse kusura bakmasın. Sacha Boey kanadında bak gördün altmış beş yetmiş dakika hiçbir şey yapamayan bir oyuncuyu. Hala yetmiş beş dakika bekletirsen kupayı kaybederiz. Edin Dzeko kalitesine lafım yok. Ama otuz sekiz yaşında yorgun. Maç kaçırmadı. bir iki maç kaçırdı. Adam her maç oynuyor. Evet ama yetmişe kadar Batshuayi diriliğinde Belçika'nın forvetinin oyuna sürmesi gerekiyor. Bugün rakibin Kadıköy'de üç forvete geçti. Batshuayi Bakambu'dan daha mı kötü? Lütfen biraz cesaret, biraz cesaret. Galatasaray'da öyle ağım şahım bir futbol yok. Bu kupayı Fenerbahçe alır.
Benim burada ne demek istediğimi anladınız. Maçtan sonra tekrar benim e, bu videomu izleyin. Kupayı alırsak da izleyin, kupayı almasak da izleyin. Ve buradan maç sonunda şunu diyeceksiniz bu videoyu izledikten. Ya Sezer abi sen harbiden haklısın. Maç penaltılara giderse de Livakovic gerçeğini de unutmayalım. Ben Livakovic'e güveniyorum. Sonsuz güveniyorum. Ama bu maçın e, penaltılara gitmeyeceğini düşünüyorum. Hesapsız oynayacak iki takımda. Hesaplar yapılmayacak. Adana'da, Trabzon'da Galatasaray sonrası liderlik devam ediyor diye liderliğin arkasına sığındın İsmail Kartal. Bu maçta bakalım ne yapacaksın? Bu maçı al, ben yayınlarımda seni alkışlayacağım. Diyeceğim tamam baba sensin. Senin asıl maçın bu maç İsmail Kartal. Tırnıvalar, mırnıvalar filan bunları geçelim. Asıl bu maçı al abi, sana buradan helal olsun diyeceğim. Evet arkadaşlar, sizlerden de yorum bekliyorum. Kupayı nasıl alabiliriz? Herkes yorum atsın. Skor tahminleri ve golleri atacak kişileri de yazalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Bu tarz videoların ve içeriklerin devamı için sizlerden bir like bekliyorum. Abone olmayanlar abone olursa sevinirim. Katıl butonuyla katılanları da bu aydan sonra Ocak ayında katıl butonuyla, yani bugünden itibaren e, yaklaşık dört gündür bunu yayınlarında söylüyorum. Ocak ayı dahil kimler katıl butonuyla katılırsa onlara önümüzdeki ay bir forma çekilişi yapacağım. Her ay bir forma vereceğim. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş fark etmez ama katıl butonuyla sizlerden ricam katılın. Ben hepsini tek tek görüyorum ve notlarımı alıyorum. Bu ay katıl butonu istiyoruz. Herkes yayınlarımızı, kanalımızı desteklesin katıl butonuyla arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Kupayı alanda inşallah biz olacağız. Ben hadi şöyle söyleyeyim. iki sıfır Fenerbahçe alacak. Goller Edin Dzeko ve Szymański'den bekliyorum. Hadi gelsin yorumlar. Görüşürüz.